Üsteğmenim dışarıda saldırıya uğramış.
Sen ne diyorsun?
Kalk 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 silah odasına kalk.
Yok yok öyle değil. Durumu gayet iyiymiş şu an.
Ha, iyi o zaman.
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış.
Vay amına koyayım ya. Saldırgan işte. Saldırmadan duramıyor adamlar.
Teröristler işte komutanım.
Dikkat edin, roket geliyor.
İyi misin?
Ne oldu lan bana?
Öldün oğlum, paramparça oldun lan.
Allah'ım lan.
Kalk lan kalk kalk. Yok olmadı kalk.
Abi biz niye gitmedik ya? Biz niye gitmedik abi?
Ne yapalım oğlum? Gelmeyin dedi komutanım. Ne işimiz vardı düğünde?
Olsun abi, dinlemeyecektik. Bizim yerimiz komutanımızın yanı. İster düğüne gitsin ister cenazeye. Bir asker komutanının yanında olur. Amına kodumun çocukları. Güçleri sivilleri yetiyor, masumları yetiyor.
Tamam kardeşim sen de bir sakin ya.
Neye sakin olacağım ya? Neye sakin olacağım? Tıktınız lan bizi buraya.
Ben mi çıktım lan, saçma sapan konuşma.
Yeter be!
Bu haberi neden yaptığıyla ilgili henüz bir bilgi yok.
Lan bu o gazeteci kız işte.
Bir dakika ya. Sen nereden tanıyorsun bunu?
Oğlum bu kız örgütle görüşüyor.
Ne?
Oğlum kız örgütle görüşüyor diyorum sana.
Lan böyle şey olur mu ya? Alenen iftira bu. Sahtekarlar. Amına kodumun ibneleri. Anca masa başı oyunları.
Kabahat bizde beyler. Gidip düzlemiyoruz bunları.
Selam aşkım.
Hastiktir. Askerler etrafımızı sarmışlar. Anasını sikim böyle işin.
Yürüyün lan amına kodumun çocukları. Teslim olun! Bana mı diyorsun lan yarrak kafalı? Çıkın lan ortaya!
Şoför. Ne oldu? Niye durduk?
Aramızda bazı kancık şerefsizler vardı.
Onları ayıklayacağız.